Ortadan kalkacak. Ne kadar çalışıyorsa, çalışman gerekiyorsa o saat çalışacaksınız. Onun üzerinde bir çalışma varsa mutlaka bunun bedelini düzenlemesini inşallah getireceğiz. Tazminatlarla ilgili düzenlemeler gelecek. Kamuda çalışanların yaşadığı yargı sorunları var. O sorunlara mutlaka çözüm üretilecek. 2 gün önce, 3 gün önce Sayın Başbakanımızla sözleşmeli personelin kadroya alınmasıyla ilgili çalışmamızı tamamladık. Taşeronla ilgili çalışmamızı konuşurken dedi ki bunu inşallah Ramazan ayı içerisinde hep beraber oturalım. Çok geniş bir şekilde değerlendirip Ekim ayında gerçekleştireceğimiz ilk yasa düzenleme bu konuda olsun dedi. İnşallah, inşallah Ekim ayında sizin çalışma koşullarınızı ve çalışma koşullarınızın yanında imkanlarınızı ve yaşadığınız sorunları büyük ölçüde çözecek bir düzenlemeyi parlamentodan geçireceğiz. Ben de Çalışma Bakanı olarak sözleşmelilere verdiğimiz sözü, taşeron kardeşlerimize verdiğimiz sözü, iş sağlığı ile ilgili verdiğimiz sözü, sendikalaşmayla ilgili verdiğimiz sözü, memurlarla ilgili verdiğimiz sözü, hasılı her alanda verdiğimiz sözü yerine getiren bir bakan, yerine getiren bir hükümet üyesi olarak inan ki sizlerden çok iftihar edeceğim arkadaşlar. Ben bugün bu güzel anlamlı törende sizlerle buluştuğum için